İsmim Serkan Erel. 18 yıldır bu işi yapıyorum. Genelde biliyorsunuz ilkbahar aylarında çiçek ve saksı değişimleri yapar müşterilerimiz. Bunda dikkat edilmesi ve önem gösterilmesi gereken hassas noktalar şöyle belirteyim ben size. Müşteriler bizden çiçek aldıktan sonraki ilk aşamaları ve ilk yaptıkları yanlış şey saksı değişimidir. Yani çiçekli bitki ilk alındığında saksı değişimi kesinlikle yapılmamalıdır. Çünkü biliyorsunuz sera ortamlarından satış bölümüne, satıştan işte bizlere geliyor. Daha sonra da işte müşterilerin evine gittiği zaman bir yol kat ediyor. Bu yol kat etme sırasında bitki haliyle bir zarar görecektir. Yani zarardan ziyade etkilenme olacaktır. Öyle diyeyim, daha doğru olur. Bu süreç içerisinde bir de siz saksı değiştirdiğinde kökler hava alacağı için çok daha büyük etkisi olacak. Yani bayanların en çok şikayet ettiği noktadan biri de bu. İşte ben çiçeğimin saksısını değiştirdim ama çiçeğim hemen deforme oldu, öldü diye. İşte yapılan yanlışlardan biri de bu. Saksıyı hemen kesinlikle değiştirmiyoruz. Özellikle çiçekli bitkilerde. Evlerinde biraz zaman geçmesi lazım. En az şöyle bir ay falan bir durması gerekiyor. Daha sonra da çiçeğe göre uygun saksı değişimi yapmak gerekiyor. Yani çiçeğimizin saksısı 1 numaradayken 5 numaraya geçmemek gerekiyor. 1 numaradayken 2 numaraya geçmek gerekir. En doğru saksı değişimi ve bakımı bu şekilde olması gerekir. Ve ışık ve su bölümüne de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili zaten gelen müşterilerimize bilgisini veriyoruz. Bu yolu izlerlerse daha çok güzel olur.